Zayıf etkileşimlerden konumuza devam edeceğiz. Bağ enerjileri çok daha düşük olduğu fiziksel etkileşimlerdir. Bir kere şuna bir yıldızımızı atalım. Peki şöyle şunu da şöyle alalım. Bu etkileşimler maddenin erime kaynama noktası, çözünürlük gibi fiziksel özelliklerini etkilerler. Zayıf etkileşimler fiziksel bağlar olarak bilinir. Fiziksel özellikleri etkilediğini söylememiz gerekir. Moleküllerin polarlığı ya da apolarlığı moleküller arasındaki etkileşim türünden belirler. Bir notumuz var. Zayıf etkileşimler fiziksel bağlar maddelerin yoğun fazlarında yani katı ve sıvı halde etkili olduğunu, gaz halde etkili olmadığını da vurgulamamız gerekir. Şuraya yıldızımızı atalım. Şimdi zayıf etkileşimle güçlü etkileşimi şöyle bir hatırlatmak istiyoruz. Mesela C H dört molekülünü elimize alırsak şöyle C H dört molekülü elimize aldık. Tamam. Bundan bir sürü olduğunu hayal edelim. Tamam mı? Bu metandı değil mi? Metan gazından. Metan sıvısı olsun hadi burada. Şöyle aldık şöyle. Yaptığımız zaman şuna bakacağız. Şu iki molekül arasındaki etkileşim benim için fiziksel bağlar yani zayıf etkileşimdi değil mi? Etkileşim. Ama molekülün içerisindeki bağlar güçlü. Yani kimyasal bağlardı. Güçlü etkileşimler, etkileşim ifadesini kullanmamız gerekiyor. Bu zayıf etkileşimleri daha önceki konumuzdaki e, tablomuzda vermiştik. Zayıf etkileşimler, zayıf etkileşim, etkileşim dediğimiz ifade kendi içerisinde Van der Waals bağları ve bir de hidrojen köprüsü bağı ya da hidrojen bağı şeklinde ikiye ayırıyorduk. Şimdi bunlardan Van der Waals bağlarıyla başlamış olacağız. <clears throat> Burada konumuzu anlatırken şunu da hatırlatmakta fayda var. Şuraya da bir not düşelim, tamam mı? Polar moleküllerimiz vardı. Tamam mı? Bir de ne vardı? Apolar moleküllerimiz vardı. Polar moleküller dediğimiz kutuplu, kutuplu. Bunlar kutupsuz, kutupsuz, tamam mı? Bunlara poların göbek adına dipol kelimesini kullanıyoruz ki buna yıldız atıyorum. Burada ise apolar için ise indüklenmiş dipol kelimesini kullanıyorum. Bu kalıcı, kalıcı dipol ya da kutuplu kelimesini kullanırken buraya ise anlık, anlık dipol ya da anlık kutuplu kelimelerini kullanıyoruz. Bu bizim için çok önemli. Şöyle kenarlarını alalım. Bu ifadeler bizim için çok kolaylık sağlayacak. Bunu asla unutmamamız gerekir. Tamam. Şimdi devam edelim. Van der Waals bağlarından başlayalım.
Neymiş bu Van der Waals bağları? Hidrojen bağları dışındaki zayıf etkileşim bağlarıdır. Bu arada Van der Waals bağları ile hidrojen köprüsü bağlarının ayrılmasının sebebi hidrojen köprüsü bağları Van der Waals'lardan çok daha güçlü etkileşimler olduğunu söylememiz gerekiyor. Burada birincisi Van der Waals bağlarından dipol dipol bağları diye bir ifademiz var. Aslında dipol dediğim kelime şöyle biraz daha aşağıdan yukarıdan görelim. Dipol dediğim kelime neymiş arkadaşlar? Dipol dediğim kelime polar molekül anlamına geliyormuş. Yani iki polar madde birbirine yaklaştığı zaman arasında olan etkileşim türünün adına ben ne diyormuşum? Dipol dipol etkileşim ya da bağları kelimesini kullanıyorum. Bir örnek verelim buna mesela. Mesela ne örnek verebiliriz? N H üç maddesine baktığımız zaman N H üç maddesi polar bir maddedir. Şöyle yuvarlak içine alalım. Polar ifadesini kullanalım. Başka polar bir madde daha bulmaya çalışalım. N H dört C L. Bu da gene aynı şekilde polar bir madde olduğunu söyleyebiliriz. İki polar madde birbirine yaklaştığı zaman bu etkileşim türünün adı ne olur dediğimizde dipol, çünkü polar demek dipol demekti. Dipol dipol ne olur? Etkileşim olur. Yani bizde aslında isimlerini söyletmiş oluyor. Polar moleküller arasında oluşan çekim kuvvetidir. Not demişiz. Dipol demek polar molekül, indüklenmiş dipol de apolar molekül. Şunları bir kez daha vurgulamışız. Aklımıza böyle gelsin demişiz. Bir molekülün artı kutbu ile diğer molekülün kutbu arasındaki elektriksel çekim kuvvetidir. Bu çekimden dolayı polar moleküllerin kaynama noktaları apolar moleküllerden daha yüksektir. Şuraya yıldızımı attım. Bu çekimden dolayı polar poları çözer ifadesini kullanabiliyoruz. Yani bu konuda özet şu. İşte dipol dipol, işte indüklenmiş dipol dipol falan gibi ifadelerde polar maddelerin dipol olduğunu, apolar maddelerin indüklenmiş dipol olduğunu bilirsek bunu çok kolay bir şekilde yapabiliriz. Şimdi diyor ki mesela iyon kalıcı dipol bağları demiş. Yani aslında nedir? İyon ve dipoldür. Yani aslında bir iyon ile tamamı polar molekül arasındaki etkileşim olduğunu söylememiz gerekir. Bir iyonun polar bir molekül etkileşimidir. Ortamdaki katyonlar polar molekülün negatif yüklü kutbu, anyonlar ise pozitif yüklü kutbu ile etkileşir diyoruz. Yani burada artı yükleri ne yakın olacaktır? Eksi tarafı kendine çekecek. Doğru mudur? Şurada eksi tarafları kendine çektiğini söyleyebiliriz. Bu bizim için dipol, yani polar bir madde bir katyon tarafından bu şekilde çevre, katyon polar madde tarafından çevrelenmiş oluyor. Bunun tam tersini düşüneceksek, düşünecek olursak da bir anyon da gene polar maddeler tarafından çevreleniyor. Yalnız burası eksi olduğu için artı tarafıyla çevreleniyor diyebiliriz. Örnek vermişiz. NaCl'nin Suda çözünmesi örnek verilebilir. NaCl iyonik bir bileşiktir. H iki O ise polar bir moleküldür. NaCl'yi oluşturan sodyum ve klor iyonları H iki O ile iyon dipol bağını oluşturur ifadesini kullandı. Mesela NaCl'deki Na artı ise suyu oluşturan moleküllerdeki eksiler o tarafa doğru çekilir ve şu arada bir etkileşim oluşur. Bunun adı da iyon dipol etkileşimi ya da bağ şeklinde söylenebilir. Devam edelim. İndüklenmiş dipol bağları. Şimdi indüklenmiş dipol ne demekti? Hemen ondan bahsedelim. İndüklenmiş dipol demek apolar, apolar maddelerde oluşurdu. Dolayısıyla bunları türlen, yani apolarlarla nelerin etkileşebileceğine bakacağız. Bunlardan birincisi iyon olabilir. İyon indüklenmiş dipol bağları, yani bir iyonun apolar moleküller arasında olan etkileşim diyebiliriz. Bir iyonun apolar bir moleküller etkileşimini kapsar. Yük dağılımı homojen olan apolar moleküle yaklaşan iyon, apolar molekülün yük dağılımı kısaca bir süreliğine bozar. Geçici bir dipollenme, yani indüklenmiş dipol oluştuğunu söyleyebiliriz. Kelimelere çok takılmıyoruz arkadaşlar. Birazdan nasıl yapılacağını soru üstünde göstereceğim. İyon indüklenmiş dipol etkileşimi zayıf olduğundan iyonik maddeler apolar çözücülerde çok az çözünür ifadesini kullanmış oluyoruz. Tamam. Yani çözülmüyor bile denebilir bazı yerlerde. Peki <clears throat> şöyle geldik. Dipol indüklenmiş dipol bağları. Yani dipol dediğimiz neydi? Polar bir madde. Polar bir madde indüklenmiş dipol, yani apolar bir maddeye yaklaştığında arada olan etkileşimden bahsedeceğiz. Apolar molekülün yük dağılımını polar moleküllere ta, e, tam tersidir demişiz. Yani şuraya baktığımız zaman şurası dipol, yani polar bir madde. Burası da e, apolar bir madde ama artı kutup yaklaştığı zaman yük dağılımı aslında bunun içinde artı eksiler homojen şekilde dağılmış yüksüzken bu artılar yaklaştığı için eksiler bu tarafa, artılar bu tarafa itilmiş oluyor ve anlık bir dipol, yani kutuplanma anlık oluyor burada diyebiliriz. Tamam. Buraya geldim örneklere. H iki O ve C L arasındaki çekim demişiz. Baktığımız zaman burası benim için polar, burası da apolarsa bu arasındaki çekimin adı, işte burası için ne yazıyorsun? Dipol yazıyorsun. Burası için de indüklenmiş dipol yazıyorsun ve cebimize atıyoruz. Tamam mı? Gene aynı şekilde ne olmuş? Bak şimdi burası polar bir molekül, burası apolar bir molekül demişiz. Şunu dört yapalım arkadaşlar. Apolar bir molekül olmuş oldu. Dolayısıyla dipol indüklenmiş dipol olduğunu söyleyebiliriz. Apolar moleküle yaklaşan polar molekül apolar moleküllerin geçici dipollenmesine neden olur. Dipol indüklenmiş dipol etkileşimleri çok kısa mesafeler için geçerlidir ve çok zayıftır. Bu yüzden polar maddeler apolar maddeler içinde çözünmez ifadesini kullanıyoruz. Zaten ne demiştik? Benzer benzeri çözer ilkesine uymuyor zaten diyebiliriz. Bir diğeri <clears throat> buradaki en önemli yerlerimizden bir tanesi bu. Buna yıldız atacağız şöyle. İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol bağları, yani London kuvvetlerinden bahsetmemiz gerekiyor.
Şimdi burada ne oluyor? Apolar, apolar, tire apolar olduğu zaman özel ismi ne olacaktır? Bunun London olacaktır. Burada apolar apolar yerine şurada belirttiği gibi soy gazlar da olabilir. Soy gaz apolar ya da soy gaz soy gaz şeklinde olabilir. Apolar moleküller ve soy gazlar veya e, soy gazlar arasındaki zayıf etkileşimlerdir. London kuvvetleri elektronların kinetik ve potansiyel enerjiye sahip olmasından kaynaklanır. Şöyle geliyorum. Elektronlar hareket halinde olduğundan herhangi bir anda moleküldeki elektron dağılımı düzgün olmayabilir ve molekülde anlık dipoller meydana gelebilir. Bizim burada bilmemiz gereken durum şu. Şöyle bir alalım, şöyle yeşil alalım, tamam mı? Ben kaba tabirle yazıyorum, tamam mı? London ifadesine geldiğimiz zaman, tamam mı? Apolar apolar ya da soy gazlar olabilir. Elektron sayısı, sayısı ve hareketiyle ilgilidir. Hareketi ile ilgili. Yani kinetik enerjisiyle ilgili. O zaman şöyle diyorum. Elektron sayısını artıracak her şey sayısı artarsa diyelim, daha çoksa artarsa London fazla olur. Fazla olur ve erime noktası tire kaynama noktası artar ifadesini kullanırız. Bu hareketi kısmını birazdan anlatacağız. Şimdi burada geldik. Yani şunları da bulunduralım. En zayıf bağlardır. Hatta bir not daha yazalım. London, tamam mı? London dediğimiz ifade, tamam mı? Ee, en zayıf, en zayıf etkileşimdir. Etkileşimdir. Tüm maddelerde, tüm maddelerde, maddelerde elektron olduğu için, olduğu için hepsinde bulunur. Hepsinde ne yaparmış? Bulunur. Bunu asla unutmuyoruz. Hepsinde bulunur ama bazılarında ihmal edilir. Birazdan sebebini anlatacağım. Çünkü diğer etkileşimler daha büyük olduğu için, daha güçlü olduğu için London onların yanında ihmal edilir. Ama sadece London olan bir şey varsa sadece London'a bakarak işlem yapılması gerekir. Ne diyor bize? London kuvvetleri diğer bütün etkileşim türleriyle birlikte bulunur ancak zayıf etkileşimler olduklarından ihmal edilebilirler. İkinci notumuz, apolar moleküllerin birbiri içinde çözülmesinde London kuvvetleri etkilidir. Mesela bu apolar bir madde, değil mi? Bu da apolar bir madde. Bunların birbirinde çözülmesi London kuvvetleriyle ilgilidir diyoruz. Tamam. London aşağıdaki özelliklere bağlıdır demiş. Bunlardan birincisine geldiğimiz zaman elektron sayısı. Dedik ki London elektron sayısıyla alakalı. Elektron sayısı ve hareketi demiştik. Elektron sayısı arttıkça atom ya da molekül arasındaki London kuvveti artar. Dolayısıyla erime kaynama noktası bağ sağlamlığı artar diyebiliriz. Molekülün kütlesi ve büyüklüğü aslında birinciye bağlıdır bu. E, otomatikman molekül kütlesi büyürse Molekül büyürse elektron sayısı büyüyeceği için London'da gene aynı şekilde artar deriz. Molekül kütlesi ve büyüklüğü arttıkça elektron sayısı artacağından London kuvveti artar. Bir de molekül şekli vardır. İzomer bileşiklerde dallanma arttıkça London kuvveti azalır. Şimdi buraya şöyle yapalım. Dallanmanın falan ne olduğunu anlatacağım şimdi birazdan arka sayfada. İzomer bileşiklerde hatırlıyoruz. Dallanma arttıkça London kuvveti azalır ifadesini kullanıyoruz. Şimdi şurada <clears throat> bu dallanmayla alakalı hemen bahsedelim. Tamam mı? Düz zincirlerde şöyle seçelim. Düz zincirde London kuvvetleri daha fazladır. London kuvveti arttıkça erime kaynama noktası artar. Şimdi burada izomer bileşikler dedik ya, düz zincir dallanmış, bunlar izomer anlamına gelir. İzomerlerin açık halleridir. İzomer nedir dediğimizde kapalı formülü aynı açık formülü farklı olan bileşiklere izomer bileşikler denir. Bir örnek vermişim. Mesela C dört H onda dört tane karbon, on tane de ne görüyorsun burada? Hidrojen görüyorsun. Bunu şöyle ikiye böldüğümüz zaman, ikiye bölecek olursak bak burada gene dört karbonum ve on tane hidrojenim var. Burada da gene dört karbon ve on hidrojenim var. Ama baktığım zaman bak burada bir ana gövde bir dal oluşmuş. Doğru mudur? Dallanmanın olduğu yerdeki London etkisi daha zayıftır. Çünkü elektronun hareketi yavaşlar. Mesela elektron buradan gelir. Burada bir trafik ışığı gibi bekler. Ondan sonra geri gider derken elektron hızlanması yavaşlar. Dolayısıyla London yavaşlar. Ama üst tarafta otoban gibidir. Basıp gider elektron ve daha rahat hareket ettiği için London daha fazla diyebiliriz. Tamam. Oda koşullarında halojenlerden flor, klor, gaz, brom ve iyot ise katıdır. Bunun nedeni molekülün kütlesi arttıkça London kuvveti artar ve bu artan kütle sayesinde çekim kuvveti artar ve fiziksel hal daha düzenli hale geçtiğini söyleyebiliriz. Bazı yerlerde işte flor, klor, gaz, brom, sıvı, iyot katı da denebilir. Onlar kitaplara göre değişiyor. Biz bu şekilde yazmışız burada. Yani yukarıdan aşağı doğru indiğin zaman yedi A gruplarında kütle arttığı için elektron sayısı artar. Elektron sayısı arttığı için de London kuvveti artar ve erime kaynama noktası yukarıdan aşağı doğru arttığını söylemiş olabiliriz. Şimdi bir diğer ifademiz hidrojen köprüsü bağları. Şimdi hidrojen atomunun flor, oksijen, azot gibi flor, oksijen, azot gibi elektronegatifliği fazla olan atomlarla bağ yaparak oluşturduğu bileşiklerin molekülleri arasında hidrojen bağları bulunur. Bu tür moleküllerden birinin hidrojenin diğer molekülün eksi kutbu tarafından çekilir. Şimdi diyor ki flor, oksijen ve azot varmış. Bunlara bağlı şöyle gördüğün gibi serbest elektronlar var ve bunlara bağlı hidrojenler var. Bu ifadede şuradaki elektronlar eksi yüklü ya hani bizim için. Bu hidrojen de artı yüklü ya. Bu elektronlarla hidrojen arasındaki bu çekim etkisi hidrojen bağı ya da hidrojen köprüsü bağı şeklinde söylenir. Bunlar şu gördüğün gibi aynı olabilir. Burada gördüğün gibi aynı olabilir, tamam mı? Burada gördüğün gibi de farklı moleküller arasında olabilir. Ama hidrojen köprüsü ya da hidrojen bağı ne olmak zorunda? Her iki elementte de, daha doğrusu element demeyelim oraya, yanlış olur. Bileşikte de Bileşikte de, de de olmalı ki hidrojen köprüsü bağı var dememiz lazım. Bu her iki bileşikten şak, şak, e, kastım şu. Yani bu fon elementleri hem burada olacak hem burada olacak. Tamam mı? Şartları her ikisi de sağlaması gerekir. Şimdi hidrojen köprüsü bağı şartından birincisinden bahsediyorum. Flor, oksijen, azot olmalı. Tamam mı? Fon olmalı. İkinci şartımız fona, fona bağlı, bağlı serbest, serbest elektron çifti olmalı. Değil mi? Şu yukarıda gördüklerimiz şunlar yani şunlar değil mi? üç, üç fona bağlı, fona bağlı, bağlı, bağlı. Adı üstünde ne bu? Hidrojen köprüsü bağı ya da hidrojen bağı. Hidrojen olmalı o yüzden, değil mi? Bu üç şart sağlanmalı ve bu her iki molekülde de bu şartların olması gerekir ki hidrojen köprüsü bağı olsun. Şimdi biz anlatırken Van der Waals ve hidrojen köprüsü bağını niye iki ayrı gruba ayırdığımızı söyleyecek olursak, hidrojen köprüsü bağı içeren moleküller daha güçlü bir çekime sahiptir. Dolayısıyla Van der Waals'lar daha zayıftır. Hidrojen köprüsü bağı içerenler daha kuvvetlidir. Dolayısıyla hidrojen köprüsü bağı içeren moleküllerin erime kaynama noktaları vesaire daha yüksek olur diyebiliriz. Hidrojen bağları bileşiklerin kendi molekülleri ya da farklı moleküller arasında oluşabilir. Yukarıda bahsettik. Hidrojen bağları moleküller arası etkileşimler arasında en kuvvetli olandır. Yani zayıf etkileşimler içinde en kuvvetli diyor. Hidrojen bağı içeren moleküller suda iyi çözünür ve kaynama noktaları oldukça yüksektir. Bak bunlar önemli. Hidrojene bağlanan atomun elektronegatifliği arttıkça hidrojen bağının kuvveti artar. Elektronegatifliği yaklaşık eşit olduğunda ise molekül kütlesi küçüldükçe hidrojen bağı kuvvetlenir. Yani şunu diyor, hidrojene bağlanan fon elementleri vardı ya, flor, oksijen, azot. Burada şunu da belirtelim. Elektronegatiflikte flor büyüktür, oksijen büyüktür, azot şeklinde söylersin. Bu işte bağlı olan florsa daha güçlü, daha zayıf oldu, daha daha zayıf oldu mesela şeklinde söylenebilir. Eğer bunlar eşitse diyor, o zaman da ne diyor? London'a bakılır. Yani bunlar eşitse diyor, hidrojen köprüsü bağı eşit ifade veriyorsa molekül kütlesi büyük, elektron sayısı büyük olanın erime kaynama noktası daha yüksek denebilir diyor. Yapabileceği hidrojen bağı sayısı arttıkça erime kaynama noktası artar. dört numaralı öncülde çok fazla işimiz olmayacak. Onu da söyleyeyim size. Eğer hidrojen bağı yoksa dipol dipol ve London etkindir ve kaynama noktasını belirler. London arttıkça kaynama noktası artar. Hatırlayalım, elektron sayısı arttığı için. London'da da gruptan yukarıdan aşağı artar. Dolayısıyla kaynama noktası yukarıdan aşağı artar ifadelerini kullanırız. Şimdi şöyle örnek vermişiz. Dikkat ettiyseniz bak burada fon elementi var, fon var, fon var değil mi? Baktığım zaman ne diyorum? Bunlar erime kaynama noktalarına baktığın zaman daha yüksektir. Ama mesela C H dörtte e, hidrojen köprüsü bağı olmadığı için daha düşük sıcaklıkta e, kaynadığını söyleyebiliriz. Şimdi <clears throat> şöyle bir sorumuz var. Şimdi bu sorumuza baktık ya, moleküllerin kaynama noktalarını kıyaslayın ifadesini kullanmışım. Şimdi burada bir öncelik sıramız var. Bir kere güçlü etkileşim varsa, mesela iyonik bağ varsa, iyonik bağ, bunun erime kaynama noktası daha büyük olacaktır. Kimden daha büyük olacaktır? Zayıf etkileşimlerden de. Zayıf etkileşimler içerisinde hangisi büyüktü? Hidrojen köprüsü bağı daha etkindi. Daha sonra Van der Waals gelecekti. Burada da neye bakacaksın? Van der Waals'ın içerisinde polar moleküllerin, hatta şöyle diyelim, polar diyelim, dur. Polar moleküller büyüktür apolar moleküller ifadesini kullanırım. Eğer iyon varsa o da polardan daha büyük diyebiliriz. Bak şimdi. Hemen bakıyorum. <clears throat> Şurası iyonik bir bileşik mi? Doğrudur. En yüksek bu diye buraya bunu yerleştirdim. Daha sonra baktığımda aradığı, arayacağım neymiş? Hidrojen köprüsü bağı var mı? Yani fon elementi içeren bir şey var mı? Var. Bak burada da fon elementindeki oksijen var ama buna bağlı hidrojen yok. Yani burası olmaz. Daha sonra bunu yapıyorum. Tamam mı? Şuraya geldim. Burası polar bir molekül. Doğru mudur? Şurası apolar bir molekül. Tamam mı? Burası da gene aynı şekilde apolar bir molekül. Şimdi ben polar olanı buraya yazdım. Hidrojen, bak iyonik dedim. Hidrojen köprüsü bağını yazdım. Daha sonra poları yazmam lazım. Polar olanı yazdım. Tamam mı? Daha sonra şimdi yine ne kaldı? İki tane apolar kaldı değil mi? İkisi de apolarsa bu sefer de molekül büyüklüğüne bakıyorsun. Molekül kütlesi hangisinde daha fazlaysa elektron sayısı daha fazla olacaktır. Yani London'u daha fazla olur. Buraya baktığım zaman buraya geldim. Oksijen işte on altı, otuz iki oldu. Değil mi? kırk dört yaptı. Şunun atom ağırlığı ise iki yaptı sadece. Dolayısıyla ne olacaktır? C O iki büyük olacaktır. H iki şeklinde sıraladım. Bak, iyonik bileşik, hidrojen köprüsü bağı, polar. Bunlar da apolar. Apolarlar sıralamam istendiği zaman molekül kütlesine bakıp London'a göre, yani hangisinin kütlesi büyükse onun erime kaynama noktası daha büyük ifadesini kullanabiliriz. Geldik aşağıda verilen maddelerin H iki O'daki çözünürlüklerine sıralayınız demiş. Şimdi ilk yapacağım ifade neydi benim burada? <clears throat> İyonik bileşik var mı? Var. Peki. Hatta şöyle bir ifade yapacağız. Öncelikle hidrojen köprüsü bağı içerenler suda daha çok çözünür ifadesini kullanmıştık ya. Burada bir hidrojen köprüsü bağımız var. Burada iki tane hidrojen köprüsü bağı var, değil mi? Burada bir iyonum var, tamam mı? Burada apolar bir molekülüm var. Burada ise polar bir molekülüm var. O zaman hidrojen bağı sayısı çok olan daha fazla çözündü. iki büyüktür bir. Daha sonra iyonlar daha çok çözünür değil mi? Ondan sonra polar polar da çözüneceği için polar çözünür. En son olarak ise dört numara apolar. Yani buna hiç çözünmez. Çözünmez ifadesini kullanırız. Tamam. Şimdi <clears throat> şöyle notlarımız var. Birazdan bir sonraki videomuzda bu notumuzdan devam edeceğiz.